E, aileler ve çevre, e, evlilik kararının alınmasında çok önemlidir. E, özellikle ailemizin onaylamadığı birisiyle, e, evlenme durumumuzda o evliliklerin çok da keyifli gitmediği bir gerçek. Yapılan bir istatistiğe göre, e, şöyle bir soru sorulmuş: Evliliğinizi aileniz onayladı mı diye ve bu oran yüzde doksan dört nokta sekiz civarında. Demek ki bizler, e, evliliğin ailemiz tarafından onaylatılan evlilikleri yapıyoruz. Diğer taraftan başka bir istatistik sorusu şöyle: e, aileniz evliliğinizi onaylamasaydı, e, ne yapardınız? E, bunun yarıya yakını, e, hayır, e, evlenmezdim. Diğeri de hayır, evlenirdim. E, dolayısıyla a-, aileler evlilik kararının alınmasında önemli bir faktör. Diğer önemli bir faktör de çevremiz. Çünkü biz, e, evlenme kararını aldığımız kişiyi <laughs> öncelikle, e, arkadaşlarımızla, e, iş, e, yakın arkadaşlarımızla, çevre arkadaşımızdaki diğer insanlarla tanıştırırız ve onlardan bir onay bekleriz. E, ondan sonra ailemize gideriz. Oradan bir onay çıkınca sonra tekrar ailemize gideriz. Her iki tarafın onayladığı bir durumda biz bu kararı vermekte daha bir yürekli ve daha bir cesaretli oluruz. E, bu yüzden bir de ş-, e, bugüne kadar yapmış olduğum, e, seanslarda ve mesleki tecrübemde gördüm ki ailelerin onaylamadığı evliliklerde çok ciddi problemler çıkıyor. E, yine başka bir istatistiğe göre evden kaçan insanların evlilikleri, e, çok mutlu ve sağlıklı gitmiyor ve bir ora-, belli bir oranı da boşanmayla sonuçlanıyor. E, evlilikte, e, çevrenin ve ailenin onayı gerçekten de çok önemli.